Ulaştırma Bakanlığı burada elbette belediyenin çağrısı üzerine bir yatırım gerçekleştiriyor. Ama anladığım kadarıyla sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği yatırımlar, çalışmalar, projeler değiller bunlar. Örneğin şöyle yapılabiliyor değil mi? Ulaştırma Bakanlığı başlıyor, belki İBB'ye devrediyor, İBB yapıyor. Ya da İBB başlıyor, Ulaştırma Bakanlığı'na devrediyor, o yapıyor. Ne kadarını bu anlamda siz hayata geçirdiniz? Ne kadarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdi?
Şimdi hani 147 kilometresini şimdiye kadar biz hayata geçirdik.
Evet. Ama bu bütün metro yatırımı, yani 2019 ile bugün arasında değil.
Ulaştırma Bakanlığı olarak bütün zamanlarda tabii tabii. Yok. Ayrım yapmaksızın. Onu şimdi burada şu tabloda onu konuşabiliriz.
Buyurun. Hı hı.
Bakın şimdi biz 2019 eğer baz alıyorsak 2019'da 232.9 kilometre metro
Yani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiği tarih itibariyle İstanbul'da faal 232 kilometre metrom vardı.
iş. Evet.
Metro hattı vardı.
Faal olan kimin yaptığına bakmaksızın, bizim bakanlık veya İBB'nin yaptığına bakmaksızın bu kadar metro vardı.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki 12 Mart birkaç gün öncesine geldiğimizde 348 rakamını telaffuz etmiştik hatırlarsanız, hadi 349 diyelim.
Evet.
O zamana kadar burada yaklaşık 110-120 kilometre civarında bir metro yapıldı.
Hı hı.
Şimdi bizim bakanlığın yaptıkları belli. Bunlar zaten 4-5 tane 67.8 kilometre. Biz bunları 2019'dan bu tarafa bitirdik.
2019 sonrası 67.8 kilometre Ulaştırma Bakanlığı tarafından İstanbul'da metro hattı yapıldı.
Evet, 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 evet.
İBB ne yaptı bu dönemde?
İBB'ye biz demeyeyim, önceki yönetim, hani biz derken bakanlığı kastetmiş olabilirim.
Tamam.
Yani önceki AK Parti yönetimi 5 tane metro hattı teslim etti. Bu metro hatlarının mesela bakın,
Şimdi dilerseniz Sayın Bakan, ben bir yapılan metroları sizin tarafınızdan, bakanlığınız tarafından yapılan metroları bir ifade edeyim. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı 7.4 kilometre. Başakşehir Çamsakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metro hattı 6.2 kilometre.
evet,
Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattı 37,5 kilometre.
37,5.
Sirkeci Kazlıçeşme Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi 8.3 kilometre. Bakırköy Sahil Bahçelievler Güngören Bağcılar Kirazlı metro hattı 8.4 kilometre. Toplamda 67.8 kilometreyi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yaptı.
Kilometre. Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Şimdi
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelelim. Bu 2019 sonrası tablo, öyle mi?
gelelim. 2019 sonrası ama şu sol tarafa dikkatinizi çekeyim.
Buyurun.
Arkada bununla ilgili grafikler de var. Bakın hangisi 2019'dan sonra temele atılmış? Şu başlığa bakalım. Yer teslim veya temel atma tarihleri.
Hı hı.
Bakın hepsi 2014, 16, 16, 17, 16 gibi o dönemde başlayıp ve bakın yıldız Mecidiyeköy Mahmut Bey 20 kilometre %94'ü.
Evet. Hı hı.
Yani Ekrem Bey belediye başkanı seçildiğinde %94'ü tamamlanmıştı.
Test sürüşleri yapılıyordu.
Bitmişti.
Onun fotoğrafları var.
Hı. Ayrıntısına bakacağız diyorsunuz.
Eminönü Eyüp Sultan Ali Beyköy tramvay hattı %89 test sürüşleri yapılıyordu.
Hı hı.
Dudullu Bostancı metro hattı belli aşamalarını o günlerde fotoğraflamışız, paylaşmışız, arşivlerde var. Onlarla ilgili bilgi verebilirim.
Evet.
Yine Rumeli Hisarüstü Aşiyan füniküler hattı, küçük bir hat, %50 seviyesinde teslim etmişiz. En sonunda İkitelli Ataköy metro hattı, Bahariye kesimi 2,1 kilometre. O da yaklaşık %50'ler seviyesinde teslim edilmişti.
Yani bize şunu mu söylüyor bu? Siz daha önce de ifade ettiniz. Sıfırdan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun başlayıp bitirdiği bir proje yok mu?
Yok. Yok, çok net.
Yani bu mu tamamıyla?
Çok çok net.
Yani İmamoğlu döneminde biten metrolar bunlar.
Tartışma konusu zaten bu. Şu
Evet.
Bunların da hikayesi çok önce de
5 proje.
Evet.
başladı diyorsunuz.
Şöyle de bir oranlama yaptık.
Evet.
Şöyle de bir oranlama yaptık. %94'e gelinceye kadar kaç lira harcadık?
Siz oradaki artıkları topladınız.
Evet.
8,1 kilometre öyle ulaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Yani şunların kalanların artıını topladınız mı? Bir emeğin karşılığını, bir hakkı teslim edeceksek burada 8,1 kilometrelik bir hak var. 2019'dan bu tarafa İBB tarafından yapılan, öncesinde de yapılan yaklaşık 39,2 kilometrelik bir emek var. Böyle koymak lazım.
Ama Ekrem Bey'in şöyle bir söylemi var. Diyor ki ben <coughs> belediye başkanı olduğum zaman buradaki bütün şantiyelerde inşaat çalışması durmuştu. Ben geldim bunları tekrar yapılandırdım. Finans sorunu çözdük. Ondan sonra tekrar inşaat başladı diyor. Ona ne diyorsunuz? Yani gerçekten Ekrem Bey geldiğinde bu projelerde inşaat durmuş muydu?
Yani genel bir durma yok.
Çalışma yok muydu?
Genel bir durma yok. Hani şöyle bazen teknik olarak durabiliyoruz.
Duran var mıydı?
Ya siz şeyde çalışıyorsunuz, yer altında çalışıyorsunuz. Üstte 7/24 hayat devam ediyor.
Evet.
Siz de aşağıda büyük makinelerle,
Arkadaşlar bir önceki şeyi alabilir miyiz tekrar?
mesela buradaki şeyler var. Hani hangi tarihte neler yapıldı var. Ya buradaki dediğim gibi bazılarında hani tam olarak şimdi bakarsak onları ben söyleyebilirim size. Mesela geçen hafta bizim açtığımızda ya 50 metreyi kaç ayda geçtik? 50 metrelik bir bölümünü. Çünkü siz yer altındasınız.
Evet.
Üstteki yapılara hiçbir zarar vermemeniz gerekir. Bazen durmanız gerekir. Onun haricinde genel anlamda bir durma yok.
Yani durmalar bu yönde bir durma.
Genel anlamda böyle.
Kaynak sıkıntısından dolayı değil yani.
Ama hiçbiri 2019'da hiçbiri başlamadı.
Yok.
Çok öncesinde başlamıştı herhalde.
Yok.
Onun ayrıntılarını mı anlatacaksınız?
Şimdi tabii
Sonraki grafiği alalım arkadaşlar.
bazılarında da hani bir isim değişikliği yaparak, proje ismi değişikliği yaparak ya da belli kilometre artırarak yeni başlamış gibi yapılanlar da var. Onlarla ilgili de bilgi vereyim. Hani yani orada hakkı teslim edelim, burayı da ben ilave ettim diyelim.
Öyle mi?
Bence hepimiz için daha kolay olur.
Peki.
Bakın Yıldız Mecidiye Mahmut Bey metro hattı 20 kilometre.
Evet.
8 Ekim 2013'te kredi anlaşması. Bu önemli bir hani aşamadır. Sonra 2013.
Kaç dediniz? 2013.
Bakın geliyoruz.
Kadir Topbaş dönemi.
Evet. Geliyoruz. 2014'te temel atma var bakın. Fotoğraflarıyla beraber. Geliyoruz. Bu TBM dediğimiz şu tüneli kazan makine var ya,
Hı hı.
Evet, evet.
kemiren makine. Onun başlangıcı. O önemli bizde. Hani önemli bir tarih olduğu için not etmişiz onu.
Evet.
Sonra ray montajına başlamışız. Bakın 2018'de.
18.
Gelmişiz. Araç sürüş testini yapmışız. Ne zaman? 2019'da.
Hı hı.
Ondan sonra gelmiş yerel seçimler gelmiş ve burada tekrar Mecidiye Mahmut Bey kesiminin açılışı ile ilgili belli bir kesimin açılışı yapıldı. 28 Ekim 2020'de şuradan geriye doğru olan ve en sonda 2 Ocak, geçen senenin Ocak ayında da geri kalan birkaç yüz metrelik kesimin açılışı yapıldı.
Hı hı. Evet, ta 2013'te başlayan bir süreç var. Çok önemli bir kısmı tamamlanmıştı.
Evet, evet.
Sadece %6'lık kesimi Ekrem İmamoğlu döneminde yapıldı, öyle mi?
Evet, tam da böyle. Tam da böyle. Onu da hani burada şunu söylenmiş olsa, ya tamam arkadaş hani sen yaptın, makas da bize nasip oldu. Eyvallah ya, hayırlı uğurlu olsun, hani İstanbul'da hayırlı uğurlu olsun. Onunla hizmet kazandırmış olduk.
Hı hı.
Bir başkası mesela Eminönü Eyüp Sultan Ali Beyköy tramvay hattı 10 kilometre bakın.
Burası.
Tanıtım töreni 2015 yapım ihalesi. Önce tanıtmışız projeyi rahmetli.
Ben Eyüp Sultan'da oturuyorum. Bu projeyi hatırlıyorum ne zaman başladım. Çok iyi hatırlıyorum, evet.
Hatırlarsınız.
Hatta dört gözle bekliyorduk ne zaman biter de Eminönü'ne rahat gidelim diye.
Hı hı.
Tanıtım töreni nedir? Kadir Topbaş Allah rahmet etsin. Diyor ki ben böyle bir projeyi hayata
Amin.
Yapacağım.
geçireceğim. Onu tanıtmış.
Hı hı.
Sonra 2016'nın Haziran ayında ihalesini yapmış.
İhalesi gerçekleştirilmiş.
Sonra inşaata başlanmış. Hani temel atmışız orada. Gelmişiz. Mart 2019'da araç testi sürüşünü yapmışız. Araç sürüş testini yapmışız burada.
Hı.
O günkü şu Mevlüt Uysal olsa gerek, tam seçemedim.
Evet. Hı hı.
O test yapılmış. Sonra 2019 seçimlerine gelmişiz. Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi 6 Aralık'ta şantiyede inceleme yapmış.
Evet.
Bir kısmın açılışı demiş. Belli bir bölümünün açılışını yapmış. Sonra gelmiş finans desteği.
Cibali'ye kadar ki kısmını açtılar.
Evet, siz daha iyi biliyorsunuz orada yaşadığınız için.
Cibali'den sonra da bir de Eminönü durağı var. Ekrem Bey döneminde Eminönü durağı eklendi.
Evet, en sonunda finansman desteğiyle ilgili demek ki bir kredi anlaşması oldu anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Haziran 2021 ve Ağustos 2023'te de tamamı açıldı. Burada da %89'unu önceki yönetim, %11'i de evet.
%11'i 2019'dan bugüne yapıldı.